Yüksek lisans dersindeyim. İşte bir tane profesör böyle 70 küsür yaşında falan kamusal alan tartışması, kamusal ve kamu alanı tartışması yapıyoruz. Ben de elimi kaldırdım kamusal alan tartışmasına, deniz hukuku ile ilgili bir tartışmaya girdim. Vay sen misin tartışma? Hoca bir köpürdü. Dedi sen benim kim olduğumu biliyor musun dedi. Dedim ne oluyor hocam? Dedi ki benim hocam şu, benim bilmem profesörüm bu. Sen dedi benimle kamusal alanı tartışamazsın. Hocam dedim niye tartışamayayım? Yani bir de böyle bir olay var.
Abi, abi, abi lafını bir özetle.
Yani adamın ünvanları ne kadar çok olursa onunla konuşamazsın. Ona itiraz edemezsin.
Bak en büyük özellik mesela üniversiteler kamusal alan mı? Evet. Ama üniversitelere giremiyorsunuz, giremiyorsunuz.
Kesinlikle.
Ya kardeşim orası da aynı. Oradaki bizim bağ bahçe park gibi. Mesela İngiltere'de parkları gece 12 sonra kapalıyordu. Doğru. Yani orada suç oranları oluyor diye. Bak bu doğru. Ama gidin Amerika'ya, Stanford açık, Berkeley açık, bütün üniversiteler açık. Her yere girebiliyorsunuz. Chicago Üniversitesi'ne gidin, her yeri ziyaret edebilirsiniz. Ama biz diyoruz ki mesela hayır orada kamusal alan. Ya kamu ne ya? Kamu zaten sen ben değil miyiz zaten? Devlet dediğin sen ben değil miyiz? Bak ben devletim diyorum, sen devlet misin?
Hayır hocam sen devlet falan, sen devlet değilsin. Bunu geçen hafta tartıştık şimdi.
Ha,
Ya sen devlet değilsin, ben de devlet değilim hocam.
biz millet miyiz?
Biz vatandaşız.
Ha,
Devlet dediğimiz olay oluşturulan bir sistem, soyut bir kavram. O benim hizmetimde olması gereken bir yer.
bak yine bak kavramlarda yine güzel oldu bak bugün. Bak demek ki bak ne güzel güzel.
Gireriz birbirimize. Gireriz birbirimize.
Bak şöyle güzel oldu. Böyle bir kavramı bilmek güzelmiş yani. Bak bunu bilerek yaptım çünkü. Devleti, milleti bilmek lazımmış. Ama şuna gerek var mı?
Kesinlikle vatandaşı, milleti ve devleti bilmeden siyaset de yapamazsınız, söz de söyleyemezsiniz.
Tamam. Olmaz. Bravo. Ha, o zaman bu güzel ama işte şu mu kamu, bu mu kamun tartışmak bu bir ya saçmalık. O zaman burada da bakın 1 ve 0 oynadık esasında. Biz şu anda gri ton yaptık. Demek ki bazı şey önemli, bazı şey önemsizdir. İşte biz şöyle yapıyoruz. Ülkemiz siyasileştiği için ya her şeyi tartışıyor ya da hiçbir şeyi tartışmadan kabul ediyor.
Kesinlikle otoritenin karşısında susuyorsunuz ya da. Hocam şimdi dilde yatan, tamam konuşuyorum hocam.
Ya Ali abi biraz sen konuş ya. Hep ben konuşuyorum. Sen de biraz muhalif tavrını sergile. Başka programlarda şey yapıyorsun. Herkese sallıyorsun.
Tamam hocam, hocam yaparım ama sen benim konuğumsun olur mu hocam ya?
Ya bana da salla ya. Vallahi bak.
Sallayacağım hocam, tamam sallayacağım. Sallamaya devam ediyorum şimdi.
Elim ayağım dolandı ya.
Başlıyorum.
Biliyorsun biz mazlum gibiyiz. Ne demiştik? Biz acıdan zevk alırız abi.
<laughs> Anladım. Hocam kadınlar çiçektir, güldür gibi söz kalıpları kadınları belli bir kalıba sıkıştırıp erkeklere dair kötü yargılar oluşturur mu?
Tabii ki kadınlara çiçektir, böcektir demek kadınları nesne yapmaktır.
Yani şimdi mesela size bir diyecek ki erkekler kaktüstür. Şimdi senin aklına ne geliyor şimdi? Bana söyle bilinçaltında.
Bu böyle dikenli bir şey yani. Kusura bakma yani.
Ha, dikenli bir şey. Ha, dikenli. Bir cisim yaklaşıyor geliyor.
Aynen yani şey sen rahatsız edici bir varlıksın demek yani.
Şimdi ha, şimdi ben hatta sen geçenlerde şey yapmışsın.
Estetik de değilim yani kaktüs deyince.
Ha, croplamışsın programı koymuşsun. Çocuğunuza işte prens, prenses demeyin. Bunu konuşmuştuk.
Evet, evet, evet.
Bunun narsizmin tohumlarını atıyor. Aynı bu da. Mesela kadınlara aşırı esasında bu sefer şu anda kadınlar bir meta yapılmıştır. Seks malzemesi yapıldı. Şimdi bakıyorsunuz influencerlar hep kadın. Erkek influencer var mı? Var da %10'dur herhalde. Yani çoğu kadın. Neden? Çünkü kadın satıyor. Hatta bir şarkı vardı.
YouTuber kadınlar da aynısı. Önce onu söyleyeyim.
Tabii yani hani bir laf vardır.
O da ilgi çekiyor kadın olduğu için.
Hocam sex sell yani seks satar. Seks neden satıyor? Çünkü erkek biz şey bir varlık değiliz. Estetik bir varlık değiliz. Ama kadın varoluş ve kendine bakması estetik bir varlık. Yüzüyle, gözüyle, şekliyle. Yani tabii bu doğada böyle değil. Doğada erkekler daha gösterişli ama insan türünde kadınlar daha bakımlı. Bak, bak. Yine bak devlet millet gibi bak bakımlı diyorum. Yani kadınlar bakımlı, erkekler bakımsız. Doğada bakıma gerek yok. Doğada kuaför olmadığı için berber. Erkekler gösterişli, kadınlar daha minnoştur. Bu hep böyledir. Mesela hep mesela kim öter mesela? Erkek kanarya öter. Erkek. Bizim kim öter? Dişi kanarya öter. Yani dişi kadın öter. Ya bizde bazı böyle sosyal şeyler olmuş. Şunu demek istiyorum. İşin sonu. Kadına adledilen çiçeğim, böceğim, prensesim, işte bilmem neyim falan hani oluyor ya. Bunların hepsi esasında
Erkeğe öküzüm, erkeğe öküzüm.
işte bunlar esasında kadını metalaştırıp ondan para kazanmak için yapılan toplumsal bir esasında oyundur esasında.
Esasında öyledir hocam.